Orhan Bursalı, dünyanın var olmak için insanlara ihtiyacı var mı? Tamtamlar çalıyor. Çalanların çoğu sermayenin iktidarını, egemenliğini ve büyümesini yükselten politikaların savunucuları. Eyvah, otokratlar, aşırı sağcılar, faşist eğilimliler, dünyanın kurulu düzenine karşı çıkanlar, Batı demokrasisini mezara gömecekler. Evet, bu gidişat öyle. Muhatabına sorular. Yalancılar, sahte haberciler, baskıcılar, özgürlük ortamını yok ediciler, toplumları yeni karanlıklara doğru sevk ederken savunduğunuz sermayenin yeni liberal dogmalarıyla bu durumu yaratmış olmayasınız sakın. Dünyayı küresel küçük bir köy haline dönüştürürken adil bir dünya düzeni kurulması konusunda da en minik bir çaba sarf etmeyince bu durumu yaratmış olabilir misiniz? Küresel köyde sadece zengin ülkelerin ve şirketlerin kendi kazançlarını en çoklaştırma ve ticarette sürekli kar etme ve diğer ülkeleri sürekli ütme politikaları karanlıkları çağırmış olabilir mi? Bizim gibi ülkelerde büyük şirketlerin ihale almak için yolsuz iktidar sahiplerini ve politikacıları rüşvetlere boğarak ülkede adaletsizliği, yolsuzluğu, rüşvetçiliği alabildiğine teşvik ederek acaba ülkede tüm kötü değerlerin iktidarını sağlamlaştırmış ve sonra da şikayet ettiğiniz demokrasi ve insan hak ve özgürlüklerini, insani değerleri mezara gömme yarışını başlatmış olabilir mi? Sizler yarattınız bunları. Dünyadaki müthiş adaletsizliklere, gelir eşitsizliklerine göz yummuş olabilir misiniz? Zengin ülkelerin bu politikalarına karşı büyük kampanyalar açmayarak, halkı buna karşı uyarmayarak yoksullukların, eşitsizliklerin artmasına hizmet etmiş olabilir misiniz? Her bakımdan eşitsiz bir dünya, bölgeler, coğrafyalar, ülkeler arasındaki müthiş eşitsizliklerin milyonlarca insanın büyük göç hareketlerini tetiklediğini, toplumu tutucu, daha ırkçı, daha sağcı, sahip olduğu refahı korumak için Meloni'leri, Marine Le Pen'leri, İsveç'te bilmem kim sağcı, aşırı sağcıları iktidarlara taşıyor olabilir mi? Bu politikalarınız sayesinde Bolsonaro ve benzerlerinin iktidarlarını teşvik ediyor olabilir misiniz? Kimleri yükseltiyorsunuz? Eşitsiz bir dünya ve ülkeler arasındaki çatışmaları kışkırtan politikalarınızın milliyetçi, ırkçı duyguları tırmandırdığını, gerçek sorunlardan uzaklaştırarak demagog, üçkağıtçı, yalancı, iktidar olmak için her şeyi göze alan siyasetçileri yükselttiğini görmezsiniz. Hegemonya kurma politikalarınızın bloklar arasındaki çatışmaları, nükleer savaşların konuşulduğu bir dünya noktasına getirdiğini hiç anlamak istemezsiniz.
Bu küçücük küresel köyle çatışma yerine işbirliği, daha çok eşitlik ve ortaklaşa refahın zorunlu ve gerekli bir şart olduğunun farkında değil misiniz demeyeceğim. Bu kadar dünyayı anlayan yazarınız, yorumcunuz, politikacınız ne halt ediyor? NATO'nuzu güçlendirmenize, dünya çapında çıkarlarınızı koruyacak bir savaş örgütüne dönüştürmenize mi ihtiyacı var insanlığın? Yoksa tüm savunma savaş örgütlerini işlevsiz kılacak ve birlikte yaşamanın temel ilkelerini geliştirecek, silahlanmayı en aza indirecek büyük politikalar, büyük düşüncelere, büyük karşı koymalara mı? Toplumları silah kusacak hale getirmekte, dünyayı kana bulamakta bu ısrardan sizin de kimsenin de kazancı yok. Dünyanın da tüm canlı cansız varlıklarında. Fatura herkese kesilir. Yok İsveç'te aşırı sağcılar iktidar olmuş, yok Meloni İtalya'yı aşırı sağa çekecek, Mussolini'yi canlandıracakmış, yok Marine Le Pen Fransa'da iktidara gelecekmiş. Demokrasi, özgürlükler, İnsan hakları tehlikeye girmiş, cart curt. Yarattığınız canavar sizleri boğacak. Küresel küçük köyün sorunu evrensel ve geneldir. Oralarda yaşanan tüm derin rahatsızlıklar tüm ülkelerin sorunudur. Eninde sonunda her ülkeye bir şekilde ağır fatura edilir. Her ülkenin ve her politikacının kendi çıkarını koruyan, diğerlerini dışlayan, sömüren, ezen, adaletsiz ve eşitsizlik politikaları mezara gömülmedikçe gerçek bir küresel köyün mutlu insanları olarak yaşayamadığımız sürece atom dahil her türlü pisliği bekleyin. Dünya geleceği değil, geçmişi yaşıyor. Bu dünyanın var olmak için insanlara ihtiyacı yok. Orhan Bursalı.